Ait bunu beğendi. Allah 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 Allah. Tutacağım. <laughs> Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Ancak videoya geçmeden hemen önce sizlere beş tane sekiz yüz kırk R P çekiliş yapmak istiyorum. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler bu videoyu beğenin, kanala abone olun ve yorumlara T R Sihirdar nickinizi yazın arkadaşlar. Pazartesi akşam Instagram kassadinscreed adresinde kazananları açıklayacağım. Oyundan sizlere ekleyip R P'nizi ileteceğim. Fazla beklemeden videoya geçelim. Gerçekten süper video. Haydi let's go. O zaman Lee Sin. Karşı takım güçlü ya. Bence Notch alacağız yine. Hem farmda yetişiriz hem Shen'in ultisine falan yetişiriz. Bu arada Red Smite'ı boş ver yani. Abi ne zaman milli oldun demiş. <laughs> Sen adam mısın ya e-sporcu falan. Kazanamıyoruz bot lane'e. Totem atmışlar değil. Aa!
Senin yapacağın işe sokayım.
Ostan tutsaydı ölmüştü. Ben malım ya. Acil botun arkasına gireceğiz ama üç ve üçü de kazanmıyoruz. Öyle bir sıkıntı da var. Biraz kafayı kullanayım bir dakika. Kanka geride lantern tutmak ne kadar zor olabilir? Int değil mi şimdi? Ne yapayım ya adama? Ama ama
Amına koy.
beş yüz gold var Diana'da. Ve Diana'yı bence kesemeyiz. Öyle üç ve üçte falan. Ama Thresh hook'una bakar. Karşı A D carry R N G'nin A D carry'si olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben Diana oynayınca bu kadar güçlü olmuyor.
Shutdown kimde kaldı? Lütfen bana trash demeyin. Jace süper. Win tamam. Cooldown bot almayacağım bu maç. Farklıyız. Maç Merkür'ün adımlarını çekelim. Adım atalım birazcık. Normalde hep C D R alırım ama karşıda dört A P var. Varus A P vurmuyor galiba. A P hasarı var ama Varus. Asıl soru şu. Top lane iki ve ikisini kazanıyor muyuz? Bence flash olduğu için denerim topa. Hadi Diana gank at kanka. Keşke bir de shutdown olsun. Onunu ben nasıl yedim lan? Kaldım. Adamsın. Vallahi çok riskli. Tamam. Mid'e ultimi denesem. Kanka sana kimse oynamayacak. Robin oynuyormuş lan Nautilus'u, winleriz. Varus buradan gelmesine üç saniye var. üç. iki. At hook'unu, geldim kanka. Hook at hook. Aa T P T P. Ben kötü oynadım ya ama Dragon'u aldık, okey diyebiliriz. Ama takım böyle çok random hareketler yapıyor. Tamam. Vahit bunu beğendi. Thresh, are you drunk? Adam yanlış exhaust attı. Bence yine okey. Kaç adam varmış. Bak. Çok yakın. Aa, ben görmedim ya. Kapatın bilgisayarı agalar. Böyle oyun olmaz. Çok sıkıntılı giriyoruz oyuna. O ne lan? Kimi keseceğiz burada? No one. Allah için midde değil de gel görüş almaya gidelim. Bok yemeyin Zoe Varus'tan.
Onunu avradını. Sen Robin'sin atamazsın diyecektim de. Attın, helal olsun. Neyse kapatalım bilgisayarı. Oynamak yok. Herkes int diyor. Ben de int desem çok mu ya? Karşıda autofill support var. Robin dünyanın en intleyen oyuncusu. Yap şovunu be. Sen de yap. Aga no smite. Neyin varsa vur lan. Ulti bile bastım kesmek için. Ortalığı karanlık yaptık chat. Draven, Draven Zhonya'sı falan var. Bu beni hype'ladı. yirmi üçüncü dakikada mid kulesini açmak için ilerliyoruz. Ait diklen. Bence bir geldi. Geldi geldi. Olta var mı olta?
Geldi. Olta geldi.
Aga tek yersin vallahi ya. Rabadon'u var adamın, belli ki tek atıyor kankalar. İyi ulti atmadı. Yani bana bir sebep ver sadece ya. Lantern tutmamak için bir sebep söyle yani. Lantern. Hold fucking lantern behind. Onuna ne oluyor lan? Adam varmış. Kes şunu ya. Thresh'in kafa gidik. <gasps> Helal. Top lane'de çok güzel bir wave var Varus. İstersen bağlayalım sana. Ben pembe gördüm haritada, doğru mu gördüm? Oh shit. Thresh hook'uyla gireriz anca. Bir şey olmaz, G A var. Çıktığında beynin dönüyor olacak ona göre. Allah. Jayce oyunu bitiriyormuş ya.
Aa! Word mü? Jace T P atsa oyunu kazanıyoruz da adam. Brezilya solo Q'su. Bak. Aha. Yok artık. <laughs> İyi iyi, dördüncü ejder güzel geldi. Heimer görevini tamamladı diyebilir miyiz bu maç için? Backdoor bak bakıyorduk. Level'ımız çok düşük, adamlar çok önde bayağı. Lan sana ihtiyacımız var. We need you. Hayır kanka. Allah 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 Allah. Hayır. Bırakın beni. Tutacağım. Base'i tutacağım. Helal. <laughs> Bitti, bitti değil mi? Allah için bitirin. Adamsınız lan siz, adamsınız. Ultiye bak. Çok iyi ya kanka, win ya. <laughs> Abi son anda tıkladım. Ulti bitiyordu ya. Bitiyordu abi. Yes. Çok iyi ya. Kesin kaybedecektik.